Evet arkadaşlar, ben Mak on bir yirmi beşten Emir. Bugün ne yapıyoruz sizce biliyor musunuz? Tabii ki de bilemezsiniz. Nereden bileceksiniz? Çünkü akla gelmeyecek bir challenge. Bugün annem benim görerek yapamadıklarımı görmeden yaptırıyor. Bakalım yapabilecek miyim? Şaka şaka.
Hayır, şaka değil gerçekten.
Neyse bakalım ne olacak, ben bu şey annemin verdiği görevleri yapabilecek miyim? O zaman hiç beklemeden videomuza geçelim.
Evet Talha, hazır mısın oyunumuza?
Hazırım da gözümü bağladılar yine korkuyorum. Bakalım bu kadın bana neler yapacak. Doğru yeri gösteriyorumdur inşallah.
Evet, şimdi başlıyoruz. Bana kitap getirir misin?
Kitap.
<laughs>
Burak koltuk. <laughs> Burası değil herhalde.
Ha, bulamaz ki, bulamaz ki.
Buralarda. Aa! Ayağım kalktı. Bir yerleri kırmazsak. Aha! Buldum. Aa! Geliyorum anne.
Buldu ama odayı da birbirine geçirdi.
Neredesin?
Evet arkadaşlar, şimdi bir şey daha isteyeceğim Talha'dan.
Hazırım.
Bana yazmamı getirir misin Talha?
Neyini?
Yazmamı.
Tamam.
<laughs> Yeteneksiz, çarpa çarpa gidiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah gözüme bir şey bu neyse. Aha.
<laughs> Bulamaz ki.
Bir şey buldum. Bu mu?
Buldu ya.
Ha!
Ya oğlum, bana bir sahbeyi getirir misin odadan bulup da?
Sahbeyi bul gözümle.
Evet.
Gözümle.
Evet. Yeteneklisin ya. Görmeden de yapabiliyorsun ya her şeyi.
Masa burada.
Görmeden de yapabiliyorsun ya, görelim yeteneğini şimdi. Süper yeteneğini görelim.
Bu masa değil de. Ha ha, nasıl espri yapıyorum?
Görelim bakalım.
Her yere bak. Korkarak.
Görmeyerek de yapacakmış. Yap da göreyim.
Şu ana kadar buldum.
Bul hadi.
Koltuk. Gümüşlüyüm buradayım ben. O zaman bu çaprazında büyük bir koltuk olması lazım. Bu burada değil, bu taraf. Aha, koltuğu buldum. Buradan bu da küçük. Nasıl büyük koltuk burada mı? Bu büyük mü? Büyük koltuğu ben nasıl atlıyorum? Bak büyük.
Oho, yetenekliye bak yetenekliye. Heh.
Neredesin anne?
Gel sesime doğru, sesime. Heh. Emir, hadi senden bir şey daha isteyeceğim.
Efendim anne? İste yeter mi?
Bakalım bulup getirebilecek misin?
İste.
Telefonumu bana getirir misin? Hiç sanmıyorum bulacağını ama.
Tamam anne. Sen iste yeter. Bura mutfak mutfak.
Hayır hayır.
Bu taraf.
Hayır.
E doğru mu girmişim? Ben mutfak sandım orayı. Böyle yavaş yavaş. Burada nasıl olacak?
Görelim yeteneğini.
Ee, elim koyduğum gibi buldum.
Emir oğlum, gene bir şey isteyeceğim senden ama yapabilecek misin?
Anne, iste anne. Yaparım.
Bana ekmek getirebilir misin?
Ne?
Ekmek.
Tamam. Çekil önümden. Kovanın burada olması lazım. Burası buzdolabıysa. <laughs> Buldum. Anne.
Ya Emir oğlum, ekmeğin yanında salata da öyle güzel gider ki. Bir tane de salata getirir misin bana?
Domates de olsun mu anneciğim?
Yok salata.
Tamam.
Ama hiç ümidim yok getirip bulabileceğin ama.
Getiririm anne.
Bakacağız, göreceğiz. Bulabilecek misin?
Göreceğiz. Göreceğiz. Göreceğiz.
Hiç sanmıyorum ama bakıp görelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Havuç bu ya. Bu ne?
Oğlum salatayı tanırsan herhalde.
Evet. Bu havuç.
Ben demiştim.
Yumuşak bir şey. Bu değil. Bu da değil. Bu sanırım biber.
Bulamaz ki.
E, İkidir elime havuç gelir.
Bulamaz ki. Demek ki orada yok.
Burada yok, evet.
Bulamaz ki, bulamaz ki. Kendine çok güveniyordu. Dolabın içinde.
İçinde mi? O zaman diğer yerlere bakalım. Salata yok. Yok, bu da biber. Domates buldum. Bir üst rafa. Ay elime bir şey bulaştı. Uy. Daha üstü var mı? Oldu mu?
Evet, Emirciğim. Şimdi salata, ekmek ama salata tuzsuz gitmez. Bana tuz da getirmen lazım.
Tamam, ay anne senin mideni. Neyse. Hı. Şimdi ezerim bunu. Gelmiş. Ocağı bulmam lazım.
Aa! İlk baştaki bu en büyük olan bu çay. Ezberlemişim. En küçük olan kokluyor acaba. Oo, bu pul biber. Buraya koyayım karışmasın. Çay bu. Koklamak yok değil mi hocam? Diğeri nerede? Bir tane daha.
Bulamaz ki, bulamaz ki, bu... Ya oğlum her istediklerimi getirdin, hayret ettim valla. Ama bunların üstüne yiyince, tuzlu salatayı da yiyince bir yandım neyse. Bir bardak da su alabilir miyim senden?
Alır bilirsin anneciğim.
Bakalım.
Yeter ki sen iste.
Gördüğünde getiremiyordun ama getirmiyordun ama bakalım görmeden getirebilecek misin?
Ya konuşma oradan arkadaşlar, dinlemeyin bunu.
Öyle ama.
Arkadaşlar ben her zaman ister istediğinde getiriyorum.
Bakalım. Yok ya, nerede getiriyorsun?
Getiriyorum arkadaşlar. Lan bu benim bardak. Çek ne? Elime geç. Oh, bu ne anne böyle uzun?
Çeşmeyi bulamaz ki, çeşmeyi bulamaz ki.
Bu ne anne böyle? Aha buldum. Aha. Sapı. Sapı lazım.
Sapı lazım. <laughs>
Sapını bulamıyorum. Aha buldum. Bunu ben nasıl suyu denk getireceğim?
Ben bilmem. O da senin yeteneğin kalmış bir şey.
Oluyor mu?
Yetenekli sen ya.
Şöyle yapsam.
Yetenekli sen ya. Hı.
Hala.
Ya Emir'cim her şeyi buldun. Ama bu arada benim telefonum da çok kötü sinyal veriyor. Bana şarjımı da bul getir. Diyorsun ya gözlerim kapalıyken bulurum diye. Bulabileceğim mi bakalım? Yetenekli. Bul da görelim. Yıkmadan ortalığı.
Ha seni.
Evet oğlum, bu kadar yetenekliydinse gözü açıkken istediklerimi niye yapmıyordun, gözü kapalıyken yapmaya çalış yaptın. Çok da güzel getirdin. Bu yeteneği niye gözü açıkken kullanmadın?
Bitir.